İki puşta.
Sen benim karşıma İrelia mi aldın sen?
Sinemle kan kusacağım mezarını.
İnşallah benim karşıma almıştır onu. Bitch gömleğinden İrelia 10-0 değil mi?
<laughs> Yayın ben de veririm.
Yok yok, İrelia cidden de ben. Ha, bilen bilir, ben İrelia'yı ağır döverim. Gitmiş nasıl banlamış İrelia'yı. İrelia oynuyorsan Trundle banlayacaksın kardeş. İrelia'nın en büyük rakibi Trundle'dır. Neyse bunları söylemeyeyim, çok da dayak yersek amına koyayım. Ne kadar çok konuşursam o kadar büyük kötü olacağım çünkü. Eğer bu video YouTube'a giderse hoş geldiniz efendim. Şimdi İrelia nasıl tokatlanır onu izleyeceksiniz. Eğer gitmezse ben dayak yemişimdir zaten. Çok önemi yok. <laughs> Bir tane ısıracaktım, o kadar mana harcadım onu. O büyük minyonu almayacaktın kardeş. Bu büyük minyonu almayacaksın. Ya Ekko ya. Ya ben abarttım, benim hatam da. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. 300 altınım kaldı. Bir tane zırh alalım gidelim. Manam olsa Ekko'yu da keserdim de manam yok. Anladın mı Emrullah neyden bahsettiğimi? <laughs> Dakikaya bak, skoruma bakın.
Ne lan?
2 solo kill. Çocuk öldü, teleport attı, geldi bir daha öldü. Dur çok karışık. Dedim ya sana İrelia'nı döveceğim diye. Bundan bahsediyordum işte bak. Şu kadar farmın içinde dövdüm. Benim farmım yoktu az önce. Benim çalıyı kullanma şekli peki gerçek miydi? Şimdi Trundle eğer eski gücüne hala sahipse bu oyun bitti az önce. Ama bilmiyorum sahip mi. Anladın mı lan beni yenemeyeceğini?
SS burası.
Her şeyini harcadı.
Artık senin karşında olabilir mi?
Olsun daha bu saatten sonra istediği yerde olsun.
Alacağımı aldım diyor.
Ya geçmiş olsun daha bana karşı hiçbir şansı yok şu an.
Kimsenin mi?
Hiçbirinin. Hiçbiri teke tek de alamaz şu an beni.
Ekko elimde kaldı.
Bak şimdi İrelia yapacağım saygısızlığa bak. <laughs> Oğlum şu çaresizlik çok kötü lan. Adam beni stunladı ama üstüme gelemedi öyle. Geri döndü.
SS.
Bana mı geliyor dersin? Aynen bana gelmiş. Aa, hepsini düşünmedik ya.
Yine mi ya? Ultisi var mı Cait'in?
Yok attı.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne dedim sana, hiçbirinin şansı yok. Bak <laughs> chat'e bak.
Bu hareketi ikimize de yakıştıramadım.
Hangi hareketi lan? Neyi yakıştıramadım?
Yani biz böylesine üstünken o adamın arada vadi hiçlik cartların curtlarını almaz.
Oğlum o benim sorunum değil ki. Jungle girip oraya totem attım.
Kes.
Bana ne ama? Ben işim gücüm yok, ona mı bakacağım? 3 kere 2 ve 1 atmışım ben. Daha ne yapayım? Bakayım bunu yazmış bana. İrelia. Senin Allah'ını emi amık evladı.
Tövbe.
O bayağı hak etmiş ya bu çocuk.
SS kanka.
Tamam. Ulti bile kullanmadım. Adamı kule altında hem kulesini kestim hem adamı kestim, ulti kullanmadım. Bir bak topa.
Oha.
Adam bitirdi amına koyayım yazmışlar. Eko manam yok, canımı sıkma. Ya siz daha yeni mi ilk kuleyi alıyorsunuz amına koyayım? <laughs> <laughs> Çok oldu bak.
Damcanı şaşırdı.
<laughs>
Çok garip. Yani yayındasın. Ekranına girmedim daha. <laughs> Oyun bitti. Aa.
Oyun harbi bitti amına koyayım.
İyi temiz win oldu.
Efendim bu maç YouTube'a gider.
FF attıran Doğu.
<laughs> En yüksek hasar vurmuş hasara bak. 9K. <laughs> Kulelere verdiğim hasara bakacağım. Ya daha alamet açacaktım ben ya.
Oğlum ya. Kanka plat 2 başlattı ya.
11K kule hasarım var, adamlara 9K.
Ne attı seni?
Ben yerleştim zaten ya, plat 4'üm galiba. Ya plat 2'ymişim ben de.
Plat 2 attı beni de ya.
E normal oğlum, zümrüt bitirmedik mi zaten?
Nereden geleceğiz şimdi buraya 2 saat?
Efendim buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.